Biz bu süresiz izni kabul etmiyoruz. Bizim tek bir talebimiz var. Arkadaşlarımızın işine, ekmeğine geri dönmesi. Evet, nasıl ki bu da bugüne kadar müzakereyle bu süreci öğrenip dediysek, masaya yanaşmayıp tam tersi tutum sergiledilerse bugün tekrardan talebimizi dile getiriyoruz. Gelin bu arkadaşlarımızı tekrardan işlerine geri alın. Aksi halde yarınlarda bu mücadele sokağa taşacak. Bu mücadele büyüyecek. Biz bu sorunun büyümesini istemiyoruz. Bu kaosun artık ortadan kaldırılmasını istiyoruz.
Bu iş çıkışlarına, ESHOT'un otobüslerinin devredilmesine ve bu sabah sif garajlardan meydana işçi arkadaşlarımızı bıraktığı için şirketlerine iade edilen arkadaşlarımızın iş çıkışları ve bugün bu alanda olan arkadaşlarımızın iş çıkışları durdurulmadığı takdirde verdiğimiz söz bugün içindir, yarın için hiçbir sözümüz yok arkadaşlar. Yarın olacaklardan biz değil, belediye yönetimi sorumludur. Belediye yönetimi sorumludur arkadaşlar.
İş, ekmek, özgürlük! İş, ekmek, özgürlük!